Ramazan lafları normale dönmesini bekliyoruz ama normale dönmeye başlar ama tekrar artması ihtimali var.
Ya peki abi herkes alıştı ki ya Erzurum'a hacı. Ben çalışkan bir adamım ya.
Yani ne yapacak?
Baharatçımız. Telsiz duruyor. Siz hangi şeyde abi?
Çin'in Wuhan kentinde bu salgın hastalık başladığı anda zaten Türkiye'deki rezervasyonlarında bayağı bir azalma olmuştu. İptaller geldi ve yaklaşık olarak 4 aydır Uzak Doğu'dan hiçbir grubumuz yok. Daha sonrasında bu tüm dünyayı etkilemeye başlayınca haliyle Türkiye'de etkilendi ve bundan da Safranbolu olarak bizler de fazlasıyla etkilendik.
4 aydır neler yaşıyorsunuz, neler yaptınız?
4 aydır yaşadığımız mevsim itibariyle Safranbolu kışın uzak doğulu gruplar ağırlıkta, yerli gruplarda çok fazla bir yoğunluğumuz yoktu. Bu süreçte biz otel olarak öncelikle hijyen konusunda daha hassas davranmaya başladık. Otelimizi düzenli olarak 3 günde bir dezenfekte işlemini yapmaya başladık. Ve dolu boş oda sistemimizi değiştirdik. İşlerimizde de çok fazla yoğunluk olmadığı için kullanılan bir odayı 2 gün o haliyle bırakıp 3. gün odaların temizliğine girdik. 3 gün o odayı satmadık. Diğer odaların satışı yapıldı. Böylelikle hem konaklayan kişilerin hem de otelimizde çalışan personelimizin sağlığını korumaya çalıştık. Ve işteki azalmalardan dolayı devletimizin turizm işletmeleri, yani diğer birçok işletmeye verdiği kısa çalışma ödeneğinden yararlandık. Personel sayımız 12 olan personel sayımız maalesef 4'e düşmüş vaziyette şu an.
Ve 4 personelle minimum kapasitede otelimizi sadece açık tutuyoruz ve çok sınırlı sayıda olan misafirlerimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Bakanlığımızın göndereceği her türlü tebliğe zaten diğer tüm işletmelerin de canı gönülden hani katılacağını, çünkü bu her şeyin başı sağlık. Yani sağlık söz konusu olduğu için neyse yapmamız gereken bunu zaten yaparız. Şu an bize bir şey tebliğ edilmese bile de biz de kendimiz işte önlemlerimizi aldık. Ne diyorum işte sık sık otelimizi dezenfekte ediyoruz. Girişte gelen misafirlerin ateşlerini ölçüyoruz. İnşallah bir an önce bu süreç biter de hayata normale döneriz.
Kimse sokağa çıkamıyor, çıkmıyor. Biz de işte dükkanımızı geç açıyoruz, erken gidiyoruz ama gelsek de erken de gelsek iş olmuyor zaten. İşte bir iki siftah ettiğimiz günler oluyor. İşte az bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, vakit geçiriyoruz. İşlerin işte normalleşmesi, işlerin açılmasını bekliyoruz. Günlerin normalleşmesini bekliyoruz. Koronavirüsünden yurdumuzun, milletimizin, memleketimizin kurtulmasını istiyoruz inşallah. Yani kıştan çık zaten, kışın zaten işler düşüktü. Baharın iyi olur diye düşünürken bu sefer de virüs vurdu. İşte hep beraber, herkesle beraber biz de virüse takıldık.